Hayatımda çok büyük imtihanlarla karşılaşıyorum. Bu hal iman güzelliğinden midir, zayıflığından mıdır? Bazen iman, e, imanın güzelliğinden olur. Bazen e, günahlarımızın affolması için olur. Allah neden bizi imtihan eder? Bazen günahlarımızın affolması için. Kefaret olarak. Bazen derecemizin yükselmesi için. Sevap kazanalım diye. Bazen irademizin güçlenmesi için. Bazen başkalarına örnek olmamız için. Buna benzer bir takım sebeplerle olur. Her zaman günahtan kaynaklanmaz. Peygamberimiz ölüm döşeğinde hastaydı. Dediler ki çok mu acı çekiyorsun ya Resulallah? Evet dedi. Biz peygamberler sizin çektiğinizin iki katını çekeriz dedi. En çok kim imtihana sokulur, kimler acı çeker ya Resulallah? Peygamberler dedi. Sonra derece derece Müslümanlar. Dereceniz yüksekse daha zor imtihanlara sizi sokar Allah. Da, dereceniz düşükse daha kolay imtihanlara. Çünkü da, çünkü Allah biliyor ki siz daha zoruna dayanamazsınız. İlkokul talebesinin imtihanıyla ortaokul talebesinin imtihanı bir olmaz. Ortaokulun imtihanıyla lisenin imtihanı bir olmaz. Liseyle üniversite bir olmaz. Onun gibi herkesin derecesine göre imtihanı vardır. Ve Allah ona göre imtihan etmektedir. Kaldıramayacağımız yükün altına bizi sokmamaktadır. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir nefse, hiçbir insana kaldıramayacağı yükü teklif etmez. Ancak vus'u kadar, takatı kadar, gücü kadar ona zorluklar teklif eder, imtihanlara sokar. Eğer birisi imtihanlara hiç girmiyor, Allah onu hiç imtihan etmiyorsa korkmalı. Bundan korkmalı, bundan üzülmeli. Çünkü doktorlar ümit kestikleri hastaya ilaç vermezler. Serbestsin derler, istediğin gibi ye iç. Hiçbir perhiz yapmana da gerek yok derler. Serbestsin derler çünkü zaten ölecek. Ölecek bir hastaysa ona artık bir şey demezler. Ama kurtulacak bir hastaysa şunu yeme, bu şu ilacı iç, böyle yapma, şöyle yap. Kurallar koyarlar. Eğer Allah Azze ve Celle bizi hiç imtihan etmiyorsa bundan korkmalıyız. Demek ki artık kalemimiz kırılmış, demek ki artık kalbimiz mühürlenmiş, artık imtihana bile gerek kalmamış.
Eğer imtihanlara sokuluyorsak bundan da sevinmeliyiz. Ya günahımıza kefaret olsun diye, ya derecemizin yükselmesi için, ya şahsiyetimizin güçlenmesi için, irademizin kuvvetlenmesi için, büyük adamlar olmamız için. Ebu Bekirler, Ömerler nasıl büyük oldular? Büyük imtihanlar sayesinde. Dolayısıyla imtihandan dolayı üzülmemeliyiz, sabretmeliyiz, yolumuza devam etmeliyiz. İnsan bu dünya imtihana geldiğini hiçbir zaman unutmamalı.